Buraya uyumaya değil Batarı korumaya geldiniz Siz hep uyanık kalacaksınız ki Analarımız evlatlarımız Canlarımız huzur içinde uyuyabilsinler Sizin atalarınız değil miydi günlerce Uyumadan Çanakkale'de çarpışan Hepinizin anası babası değil miydi Gözünü kırpmadan kurtuluş mücadelesi veren Ne için savaştılar onlara Ne için? Hala öğrenemediniz mi her şey ne içinmiş? Hadi öğrenemediniz. Dağdaki yazıdan okuyun bari. Okuyun. Her şey yatan için. Ne? O ne be? Ya baba ne olur. Babalar günü hediyeni beğenmedin mi? Sokağa mı atacaksın yoksa bu zavallı tavşancı? Ne olur ya ne olur. Ne ne olur? Hiç olacak şey mi kızım? Niye olmasın? Sen koskoca komutan değil misin? Ne istersen olur. Güzel kızım. Bu hayvana da yazık. Ne olacak peki kar topu? Anne ve dünyada almaz. Sokağa mı atacağız? Hay Allah. Olmaz tabi. Anneni ikna edemez miyiz? Hiç sanmam. Halının üzerine çişini <laughs> yapmış diye çok kızdı. Halının üzerine çişini mi yaptı? Evet. Eve getirir getirmez ilk işi o oldu. Annenin akşama bizi de eve almaz ha. Hemen şu pencere önüne bir kafes yaptırırsın. Hadi babacık ne olur kırma beni. Peki. Tamam. <laughs> Canım babacım benim. Ne demek ulan her şey yatan için? He? Ne demek ulan? Ahmet Başçavuş. Evet komutanım. Nedir bu rezalet? Bir yanıt bekliyorum sizden. Biriniz bir şey söylesin. Gelin hasta hemen. Komutanım ben... ben. <laughs> komutanım galiba bir yanlışlık olmuş. Bu nasıl bir izahtır Ahmet Başçavuş? Bu mazeret midir? Vatana yanlış olur mu? Olmaz komutanım. Yani... Bir kaza olmuştur komutanım. İki gün üst üste aynı şekilde mi? Hadi dün filmciler vardı. Ya bugün? Bütün gece ne yaptınız burada? Sizi buraya niye yolladım ben ha? Otlara yayılın, piknik yapın, gelin diye mi? Şu andan itibaren kimseye izin yok. Çarşı izinleri iptal. Ahmet Başçavuş. Emredin komutanım. Koşarak o tepeye çıkın ve bu rezaleti düzeltin. Emredersiniz komutanım. Bölük... Sağa... Dön... İstikamet... Göktepe... Koşar adım... Ahmet Başçavuş'um... Emredin komutanım... Bu iş... Sizin sorumluluğunuzdaydı... Onun için... Tek başınıza koşar adım gidip... O yazıyı düzelteceksiniz... Emredersiniz komutanım... Gerimaz Seymen... Emredin komutanım... Ahmet Başçavuş... Yazıyı düzeltip gelene kadar... Askerin başında bekleyeceksiniz... Esas duruşlarını hiç bozmadan... Ahmet Başçavuş gelene kadar her şey vatan için diye bağıracaklar. En yüksek sesleriyle Ahmet Başçavuş o tepeden seslerini duyacak. Emredersiniz komutanım. Ahmet Başçavuş sağa dön. İstikamet Göktepe. Koşar adım. Marş. Karargah destek bölüğü. Sola dön. Ne duruyorsunuz? Hadi sesinizi duyalım. Karargah destek bölü. Her şey vatan için. Karar sayılacak. Say! Her şey vatan için. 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 Her şey vatan Ses mes kalmadı la abicim bende ya. Abi bütün gece bu ses kulağımda çıllar <laughs> durur artık. Kim yaptı lan bu işi? Ula biter mi bu askerlik be?